Sevgili gençler, hayırlı günler. RİSALE-İ Nur hizmetinin iman hizmeti olduğunu biliyoruz. RİSALE-İ Nur hizmeti iman hizmetidir. RİSALE-İ Nur demek, Kur'an-ı Azimüşşan'ın iman hakikatlerinin izahını ve ispatını yapan eserler demektir. İman hizmetinin üç temel unsuru vardır. Birincisi hakaiki imaniye, ikincisi hizmet ölçüleri ve prensipleri, üçüncüsü de siyasi ve içtimai hususlar. Yani salih amel kısmı. Salih amel dediğimiz zaman bu kişinin kendisine, ailesine ve topluma olan hukuku. Bir de Allah'a karşı, peygambere karşı ve dinine karşı olan sorumlulukları ve görevleri var. Neden iman hizmetinin bir meselesidir, bir şubesidir siyasi içtimai meseleler? Çünkü imanın hassası özelliği hürriyettir. Hürriyet ise siyasi bir kavramdır. Dolayısıyla kişinin hür olmasıyla kendi hak ve hukukunu savunması toplumda da siyasi, içtimai meselelerin gündeme gelmesini netice veriyor. Bundan dolayı RİSALE-İ hizmetinin bir bölümü de nedir? Siyasi ve içtimai meselelerdir. Bu hususlar 6000 sayfalık külliyatta üçer bin sayfa şeklinde dengeli bir şekilde dağılmıştır. Yani 2000 sayfa iman hakikatleri, 2000 sayfa hizmet prensipleri, düsturları, 2000 sayfada siyasi ve içtimai konular vardır. Bunlar bütün külliyatta dağınık bir şekildedir. Sözlerde dahi hem hizmet prensipleri vardır, hem iman hakikatleri vardır, hem de siyasi ve içtimai meseleler vardır. İhlas Risalesi'nde de bunlar vardır. Çünkü bunlar imandan ayrılmayan salih amel kısmına girerler. Meseleye bu açıdan bakmakta fayda var. Doğrusu da budur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.